Bu bebeklerle ilk aylarda ya da belki ilk bir sene hayat biraz daha hayati fonksiyonlar üstüne yoğunlaşarak geçiyor. Yani o dönemde belki anne babalar çok fazla bu çocukların öğrenmesi, gelişmesi gibi şeylere çok konsantre olacak vakit bulamıyor olabilirler. Ama aslında bu ilk aylar bile çok önemli. Yani o ilk aylarda alınan uyaranın çokluğu beynin gelişimini hızlandıran bir faktör oluyor. Dolayısıyla bir kere zaten dokunmak, o bebeği tutmak, ona konsantre olabilmek, yani çok iyi konsantre olunmuş bir çocuk, eğer ki çok büyük bir takım problemleri yoksa konsantrasyon problemi çıkarma ihtimali daha az olabilir. Yani ya da daha hafif atlatabilir, öyle diyeyim. Yani çünkü annenin babanın ilgisi aslında çocuğun o dağınık dikkatini bir uhu gibi yapıştırmaya yarayan bir etki yapıyor. Dolayısıyla çocuğa o dönemde anlamaya çalışmak, onun ilgisini, baktığı yeri, gördüğü şeyi, yani illaki konuşmak ve boş konuşmak değil, çocuğa da alan açmak ama çocuğun ilgisini takip edebilmek, o ilgiye konsantre olup bir şey başka bir seviyeye o çocuğu çekebilmek. Tabii ki mümkün olduğu kadar belki çok sesli uyarana, çok farklı objelerle tanışmaya fırsat yaratmak, değişik fiziksel aktivitelerin içinde çocuğu canlı tutabilmek, bu fırsatları yaratmak çok önemli. Ama en önemlisi gerçekten anne babanın çocuğun varoluşuna bir konsantre olabilmesi. Yani belki de kaç gram yedi, kaç gram içti, ne kadar çiş yaptı gibi hayati şeylerden biraz çıkıp onun daha ruhsallığıyla ilgilenebilmesi, o çocuğun dünyayı algılayışıyla biraz ilgilenebilmesi, bu gerçekten çocuğun dikkatini arttıracak ve öğrenmesini de pekiştirecek bir faktör diye düşünüyorum.